Hocam YouTube kanalı.
<laughs> Buraya söylemeyelim, ceza yemeyeyim.
<laughs> Burayı kesiyoruz.
Düşünün de eğitim almamışım ben ya.
<laughs>
Nereye bakacağım, sana bakayım. Video boyunca sana bakmalı mıyım? Nereye bakmalıyız? Biz böyle.
Bilmiyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün staj yaptığım kurumda Elif hocamın yanındayım.
<laughs> Tavşan gibi.
<laughs> Tamam. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün staj yaptığım kurumda Elif Hoca ile birlikteyiz. Elif Hoca dil ve konuşma terapisti. Hocam rica edersem kendinizi tanıtır mısınız?
Herkese merhabalar. Ben Elif Karadayı, dil ve konuşma terapistiyim. iki bin on dokuz yılında Hacettepe Üniversitesi'nden mezun oldum.
Bugün rehabilitasyonda çalışmak üzerine aslında birazcık sohbet edeceğiz. Çünkü Elif Hoca mezun olduğundan beri aslında bu kurumda çalışıyor. Bugün size çeşitli sorular soracağız hocam. O zaman ilk sorumuzla başlıyorum. İşe ilk başladığınızda yaşadığınız problemler oldu mu? Bu problemler nelerdi?
Ee, tabii ki bir sürü problem oluyor işe ilk başladığınızda. Öncelikle yeni mezun olmanın verdiği bir e, acemilik oluyor aslında. Neler yapacağınızı bilemiyorsunuz ve bir anda <laughs> hani kırk tane hastadan sorumlu oluyorsunuz ve yeni mezun olduğunuz için gerçekten hani öğrencilikten iş hayatına bir anda atılmış oluyorsunuz ve hani tecrübesizlik oluyor.
<laughs>
Bir sürü bilmediğiniz şeyler oluyor. Bazı şeylere okulun verdiği eğitim yetmiyor. Hani teorikte biliyorsunuz ama yeterince pratiğiniz olmadan mezun olabiliyorsunuz. O yüzden bir sürü zorluk yaşadım aslında. Evet, değerlendirme yapıyoruz ilk hasta geldiğinde. Sonra yani nasıl yaklaşacağınızı bilemiyor biliyorsunuz hastalara. Bazen okulda karşılaşmadığınız bir vaka tipi de olabiliyor. En basitinden evet, otizm almış oluyoruz okulda ama buradakiler birazcık daha ağır gelmişti bana. kırk tane hastanın çok farklı çeşitli hastalıkları olunca hani tek bir alana da yönlendirilmiyor. Hani benim çalıştığım yerde hani yutma hastası da geliyor, motor konuşma bozuklukları da geliyor, A K B geliyor. Hepsine bir anda bütün <laughs> hani öğrendiğim her şeyi, bütün kitapları beynimde geri açmak zorunda kaldım. Her birine yeni bir şeyler hazırlamak. Hani materyaliniz de çok hazır bir materyaliniz yoksa hani ilk işe başladığınızda bu da sizi bayağı zorluyor. Hangi hastada hangi terapi yöntemi seçeceğinizi de çok bilemeyebiliyorsunuz. Yani karar verme konusunda, uygulama konusunda çok zorluk yaşadım.
E, peki hocam e, bu kadar çok seçenek varken aslında bölümümüzde birçok seçenek var, birçok alanda çalışabiliyoruz.
Hı hı.
Neden rehabilitasyon merkezini tercih ettiniz?
Ee, şöyle aslında birçok seçenekle e, devlet hastanesine atanmak olabilirdi. İlk yanımda devlet hastanesine hani maddi açıdan da düşündüm aslında. Hani özelde iş imkanı bu kadar fazlayken hemen devlete geçmek istemedim açıkçası. Ee, özel klinik açabilirdim. O kadar tecrübem olmadığını düşündüm. Birazcık özel eğitimi aslında tecrübe kazanmalık bir yer olarak gördüm ilk başta. Özel bir kliniği olan birinin yanında başlamak da e, yine tecrübeden ötürü Biraz gözümü korkutmuştu açıkçası. İlk önce bir kendimi bulayım rehabilitasyonda. Çeşitli bir sürü hasta göreyim, bir kendimi geliştireyim, daha sonra farklı alanlara yönelirim diye özel eğitimde çalışmak istedim.
Çocukla etkileşim kurduğunuz kadar, terapileri yürüttüğünüz kadar aynı zamanda ailelerle de terapileri yürütüyorsunuz.
Hı hı.
Onlara durumu anlatıyorsunuz ve onlarla da aslında iletişime geçiyorsunuz. Bu süreçte problem yaşadığınız aileler oldu mu?
Evet, oluyor tabii ki. Zaten işimizin büyük bir kısmı hani aileler oluyor çoğu zaman. Hani özellikle dil gelişimi gibi bir alanda çalışıyorsanız hani ailelerle çok işiniz oluyor. Bazen ailelerin hani etiyolojik yapısı, sosyokültürel düzeyleri beni zorladığı oluyor açıkçası. Ne bileyim, gelişimsel dil çalışıyoruz ve hani aile bir eğitim verip evde onu uygulamasını istiyorsunuz. Ama aile yapamıyoruz, edemiyoruz diyor. Video istiyorsunuz, bunun takibi olmuyor. Hani böyle problemler yaşayabiliyoruz. Ailelere bir şeyler anlatıyoruz ama ailelerden hani bizim istediğimiz kadar bir geri dönüt gelmeyebiliyor. Bu durumlarda ailelerle problem yaşayabiliyorum. En büyük problemimiz zaten Türk toplumunda çocuklarla oyun oynamayı çok bilemeyebiliyorlar. Hani aile yapısı, çocuğu tanıyorsunuz, aileleri de tanıyorsunuz aslında burada. Bazılarının aile içinde problemleri olmuş oluyor. Bunları bile bazen dahil olmuş oluyorsunuz ister istemez. Yani aile içinde kendinde bir düzen olmadığında siz de çatışıyorsunuz. Yani bazen şöyle de olabiliyor. Yaptığınız terapiyi aile beğenmeyebiliyor. Yani tam olarak ne yaptığımı ilk işe başladığımda aileler şöyle diyordu. Çocukla sadece terapide oyun oynanıyor zannediyorlardı. Hani işimiz küçük yaş grubu ve hani genelde oyun oynamak zorundayız. Ama bu oyun hani onların zannettiği kadar basit seviyede bir oyun değil. Hani etkileşimli oyun oynuyoruz çocuklarla, aileler yani böyle şikayet eden olmuştu beni. Seansta terapide oyun oynuyor denmiş arkamdan. Sonra aileyle konuştuk. Hani terapinin gidişatı bu olmak zorunda çünkü küçük yaş çocuğu. Hani bazen masa başı etkinlik yapmamız bekleniyor. Kartlarla çocuğa bir şey söyletmemiz bekleniyor. Ama özellikle bir otizmli çocukta ilk önce çocuk ortak dikkati sağlayamayıp hani birlikte oyun oynamayı beceremiyorken ben bu çocuğu oturup masa başı kart ezberletmem ne kadar doğru olur? Hani ilk baştan beri hep ben bunu savundum. Bazen bu düşüncemle ailelerle çatıştığımız oldu.
Ne yapsak?
Evet.
Öyle yapabiliriz.
Tamam, orada yapabilir.
Evet. Tamam. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezinde karşılaştığınız çocuklar zorlu mu? Ne tür vaka popülasyonlarına sahip?
Burada hani özel eğitim olduğu için özel eğitimde hani size gelen hastalar birçok faktöre göre geliyor işte. Hani sizin hasta seçme hakkınız çok olmuyor gibi oluyor aslında. Programda size denk gelmiştir, size yazılıyor falan. O çocuğun o saatte gelmesi gerekiyordur ve siz boşsunuzdur, size yazılıyor. Hani bunu yapabilir misini pek sormayabiliyorlar size rehabilitasyonda. O yüzden hani önüne gelen hani her vakayı alıyorsunuz. Bazıları gerçekten çok zor oluyor. Hani işe ilk başladığımda hani okulda o kadar ağır otizmli vakalar görmemiştim açıkçası.
Buraya geldiğimde almak zorundaydım ve gerçekten çok zorlandığım vakalarım oldu. Örneğin şöyle bir vakam olmuştu, benim gözümü çok korkutmuştu. on altı on beş yaşındaydı bana geldiğinde. on beş yaşında bilateral işitme kaybı var, otizmli ve hani cüssü olarak da gerçekten <laughs> boyu benden uzun, daha kilolu bir vakaydı ve hani ağır otizmliydi. Yani ilk bana verdiklerinde ben açıkçası ne yapacağımı bilemedim. Hatta ilk seansı odaya çıkartırken <laughs> bile beni duvardan duvara bir vurdu böyle. Babası bile tutamıyordu. Hani zaten bir çocuk ön koşul becerileri sağlamadan dil konuşma alması ne kadar doğru mesela o çocuğun ben bir sorguladım orada. Çünkü aşırı zorlandım. Nasıl iletişim kuracağımı bilemedim. Ortak dikkat yok, birliktelik yok, sözel hiçbir çıktı yok. Kızın otizminin yanında bilateral işitme kaybı var. Benim için top noktaydı gerçekten. Yani seanslarda biraz biraz birbirimize alışıp alternatif iletişim yöntemi denemeye çalıştım ama gerçekten hani öncesinde bir davranışsal bir oturma, bekleme, davranışsal bir müdahale yapmak durumunda kaldım. Ama gerçekten beni en çok korkutan <laughs> vakalardan biriydi.
Bana e, bazı sorular geldi mezun olacak arkadaşlardan. Bazı kurumlarla anlaşmışlar ve kurumlarında hiçbir D K T yok. İlk dil ve konuşma terapisti onlar olacakmış. E, bu kurumda şu anda üç tane dil ve konuşma terapisti buluyor.
Hı hı.
Bunun avantajları neler?
Kesinlikle çok avantajı var. Hatta ben kurum tercih ederken buna çok öncelik vermiştim. Ben ilk işe başladığımda üst dönemlerimden üç tane arkadaş burada çalışıyordu. Benim ilk önem verdiğim şey buydu. Hani dedim ki bir şey bilemem, onlara danışırım, bir rahatlık olur diye imza attım. Sonra <laughs> işe başladıktan sonra arkadaşlar kurumdan ayrıldılar bir şekilde ve ben tek kaldım mesela bir dönem. O kötüydü hani, yani kısa bir dönemdi mesela hani ama buna çok önem vererek başlamıştım ve bir anda korkulu rüyam başıma gelmiş gibi oldu. Ee, ama sonradan diğer arkadaşlarım da işe başladılar çok kısa süre içinde. Yani birçok D K T olunca birçok göz oluyor, birçok farklı düşünce oluyor. Sonuçta her birimiz, hani hepimiz de Hacettepe mezunuyuz buradaki D K T'ler. Aşağı aynı ekol belki ama herkesin farklı bir bakış açısı var sonuçta. Zorlandığım hastaları danışıyorum. Bazen birbirimizin seanslarına giriyoruz. Güzel oluyor. Hani danışacak bir gözün daha olması, birbirimize dayanak oluyoruz gibi.
Şu anda piyasada birçok eğitim görüyoruz aslında dil ve konuşma terapistlerinin alabileceği.
Hı hı.
Siz e, aldığınız eğitimler var mı? Varsa bu eğitimler neler hocam?
Hı hı. Floortime'ın birinci ve ikinci basamağını aldım. Ee, birinci basamağını öğrenciyken almıştık Çiğdem Ergül hocamdan. Ee, İkinci basamağını da işe başladıktan sonra almaya karar verdim. Çünkü burada çok fazla otizmli vaka alıyorum ve bir yerden sonra yetmediğimi fark edip Floortime almam gerektiğini düşündüm. Hani bu alanda gideceksem eğer faydalı olmak adına Floortime ikiyi de almam gerektiğini düşünüp onu da aldım. Bir yıl falan oldu. Daha sonra e, Yeme bozuklukları eğitimi aldım, diğer bakış açısıyla yeme bozuklukları eğitimi. Bunu da almaya şöyle karar vermiştim. Buradaki gelen vakalarımda işte hani otizm ağırlıklı ya da diğer çocuklarda çok fazla yeme bozukluğu olduğunu fark ettim. Hani bu aileler soruyor, hocam şunu yemiyor. Sonuçta bizim çalışma alanlarımızdan birisi de yeme, yutma bozukluklarında D K T'ler çalışıyor. Aileler bir şey soruyor, ben çok fazla bilemedim. Araştırıyordum da ama sonra böyle bir eğitim olduğunu görünce onu da almak istedim ve iyi ki de almışım. Yani çok farklı bir bakış açım oldu ve daha faydalı olabileceğimi düşündüm. Ee, başka eğitim, şu an almayı düşündüğüm prompt eğitimi var. Prompt alacağım yakın bir zamanda. Onun da gerekli olduğunu düşünüyorum. Apraksili çocuklar da geliyor çünkü. Şu anlık aldığım eğitimler bu kadar. Ee, bazı gelişim testlerini almıştım. Ee, Denver testini almıştım. Onu da uygulayabiliyorsunuz.
Bunu söylemeyin.
Buraya, <laughs> buraya söylemeyelim, ceza yemeyeyim.
<laughs> Burayı kesiyoruz.
Düşünün de eğitim almamışım ben ya.
<laughs> Dil ve konuşma terapistleri için aslında materyaller çok önemli. Çünkü terapilerin yürütülmesinde çok fazla işimize yarayan şeyler. E, bu materyallerin alınmasında e, siz kendiniz mi bu kuruma getirdiniz materyalleri, yoksa kuruma daha önceden mi aldırdınız? Yoksa e, kuruma girerken e, bu tür anlaşmalar yapıldı mı?
Bazı arkadaşlarım hani anlaşırken belli bir miktarlık materyal listesi hazırlayarak başlayıp anlaştı. Ben açıkçası çok fazla bilmiyordum. Hani kuruma imzayı attım, sonra çalışmaya geldim bir daha. Hani materyal sordum tabii ki işverenime ilk, dedim siz alıyor musunuz? Evet alıyorum dendi. <laughs> Hani ama yani sonrasına geldiğimde istediğim kadar bir materyal yoktu açıkçası. Hani işverenimin bakış açısıyla D K T'nin bakış açısı çatıştı galiba orada. Hani yeterince materyal yoktu açıkçası. Ama bazı arkadaşlarım hani baştan bunu şart koyup kurumlarına aldırdılar. Bazı kurumlar gerçekten almakta çok hani özverili oluyorlar, alıyorlar, neye ihtiyacınız varsa hocam diyorlar. Bazıları da hani biraz biraz alıyorlar, bazıları D K T kendisi alsın diyen kurumlar bile ben gördüm. Hani benim kurumumda şu an hani alınıyor. Hani ben biraz daha hızlı alınsın istiyorum herhalde. İlk başta da öyleydi. Hani zorlandım açıkçası materyal konusunda. Sonra hani maaş aldıkça kendi kendime aldım, biriktirdim. Öğrenciyken de ufak ufak biriktirmiştim aslında bir şeyler. Hani çünkü çok fazla şeye ihtiyacınız oluyor. Bir oyuncak kısmı var bunun, bir de hani kitaptır, hani terapi kartlarıdır, öyle bir kısmı var. Zaten terapi kartları, kitaplar biraz pahalı. Oyuncaklar ayrı bir pahalı. Hepsini birden işverene aldıramayabiliyorsunuz. Ya da alıyorsa parça parça alıyor. O zaman geçiyor, sizin ihtiyacınız oluyor o süreçte. Hani ben kendim çok fazla kendime materyal almayı tercih ettim. Hani geldikçe bir meşok. <laughs> Arkadaşlar bence yavaş yavaş biriktirmelisiniz materyal kendinize.
Öyle yani hani işvereninizden ama tabii ki ilk önce işvereninizi aldırmayı tercih edin. Ben kendim de aldım. Oradan buradan insanların kullandığı oyuncakları bile getirdim yani buraya. O yüzden materyal çok önemli. <laughs> Hadi veda edelim.
O zaman <laughs> davetimi kırmayıp YouTube kanalıma konuk olduğunuz için çok teşekkür ederim hocam.
<laughs> Rica ederim Alperen. Umarım arkadaşlara da faydam olmuştur.
YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hocam sizin de bilgilerinizi Instagram hesabınızı falan aşağı koyabilirim eğer sorusu olmak olursa.
Hı hı, tabii ki.
Sorusu sor, soru soracak olan olursa size ulaşabilir mi?
Hı hı, tabii ki. Ha, tabii ki ulaşabilirler. Her konuda yardımcı olmaya çalışırım. <laughs> Tamam, görüşürüz.
Bitirelim mi?
<laughs>
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Video bitti.